Çocuklarım, sizlerle birlikte oturmak bu Noel'de benim için en güzel armağan. Yılın bu kutsal vaktinde kalbinize dokunacak ve ışık olacak bir öykü dizisi anlatmak istiyorum. Noel'in gelişini dört gözle beklediğimiz bu dönem bizi İsa'nın doğuşuna hazırlayan bir yolculuktur. Biliyor muydunuz, İsa'nın doğumunu kutlamaya hazırlanırken her hafta yaktığımız Doğuş Bayramı'na hazırlık mumlarının her birinin özel bir anlamı var. Umut, iman, sevgi ve saflık. Bu değerlerin her biri İsa'nın dünyaya gelişinin bizlere getirdiği en büyük armağanları simgeler. Onlar sadece bir mum ışığı değil, kalplerimizi aydınlatan, bizi birbirimize ve Tanrı'ya yaklaştıran değerleri temsil ederler. Bu zamanlar sizlere İsa'nın gelişiyle içimizde yanan bu dört değerin öyküsünü anlatacağım. Mumları birer birer yakarken umudun yol gösteren ışığını, imanın sarsılmaz gücünü, sevginin sonsuz gücünü ve saflığın içsel huzurunu kalplerinizde hissedeceksiniz. Gelin yanıma oturun ve umut mumunun öyküsüyle başlayalım. Bu öyküleri dinlerken bu ışıkların içinizde de yanmasını dileyin. Bu mum umut mumudur. Hayat bazen çok zorlayıcı olabilir ama umut mumu yüreğimizde yandığında bize devam etme gücü verir. Bu öyküde çocukluğu savaşın karanlık gölgesinde kalan küçük Ayla'nın ışığını koruma çabası var. Küçük Ayla, savaşın tüm kasabayı sardığı o zorlu günlerde bile her gece penceresine küçük bir mum yakıyordu. Neden bu mumu her akşam yakıyorsun diye sordu annesi. Ayla ise içten bir gülümsemeyle bu mum Tanrı'nın bizimle olduğunu hatırlatıyor. Tıpkı İsa'nın doğuşunda olduğu gibi umut gecenin karanlığını aydınlatacak dedi. Geceler boyunca Ayla'nın küçük mumu kasabanın karanlık sokaklarına yayılan tek ışık oldu. Her akşam o mum penceresinde yandıkça komşuları da bundan ilham almaya başladı. Önce bir evde, sonra diğerinde derken tüm mahallede pencereler boyunca mumlar birer birer yanmaya başladı.
Ayla'nın yaktığı küçük ışık, umutsuz kalplerin derinliklerine yayılan bir umut dalgası olmuştu. Bir süre sonra kasabanın her sokağı, her köşesi ışıklarla dolup taştı. Adeta bir yıldız gibi parlayan bu küçük mumlar o karanlık günlerde Tanrı'nın onlarla olduğunu hatırlatıyor ve yalnız kasabayı değil, yüreklerini de aydınlatıyordu. Zor zamanlara ve tüm karanlığa rağmen direnen bu ışıklar, insanlara yalnız olmadıklarını hatırlatıyor, umutlarını Tanrı'nın koruyucu eline bağlamaları gerektiğini fısıldıyordu. Ve bir sabah tüm kasaba halkı beklenen iyi haberi duydu. Savaş sona ermişti. Ayla'nın başlattığı o küçük ışık şimdi büyük bir sevinç simgesine dönüşmüştü. Kasaba halkı Ayla'nın mumuyla başlayan bu ışık selinin gücüyle yeniden bir araya geldi. Herkes biliyordu ki bu mumlar sadece minik bir alev değil, umudun ışığıydı. Çocuklarım, bu umut mumu bize zor zamanlarda bile umudumuzu yitirmememiz gerektiğini hatırlatır. İsa'nın doğuşu da aynı şekilde karanlık bir dünyaya ışık getirdi. Noel gecesi dünyaya gelen o kutsal ışık, Tanrı'nın bize asla yalnız olmadığımızı anlatan bir mesajıydı. Bu mumu yaktığınızda kalbinizde İsa'nın ışığını taşıyın. Çünkü o ışık en zor anlarda bile bize umut verir.